Komada. Dağda. Rocky. Çatışmalarda bulundum. Uzun süre komada durdum. Dağ evine yerleştim. Kendimi buluyorum. Eski karımın kız kardeşini kurtarmaya gidiyorum. Hani inzivadaydın? Be amına kodum. Temalı bu yapımda en son kendini tam burasından vurulduğu için ölüyorum herhal diye denize salan kahramanımız ikinci yapımda da Dubai'de bir hastanede makineye bağlı yaşayarak bedenen hayatına devam ediyor. Zira komaya girmiş. Zihnen evlerden ırak bir vaziyette. Makineye bağlı olduğu için Allah korusun bir elektrikler kesilse derinden bir sela sesi duyulacak. Bunlar da fişini çeksek mi, yaşar mı, yoksa boşa hastane masrafı mı, ulan sigortada karşılamıyor artık derken bir gün tırnaklarının kesildiği anda uyanıveriyor. Demek ki etrafınızda biri olur ya, komaya girer Allah korusun, tırnaklarını kesin. İşte fizik tedaviler falan iyileşmeye çalışıyor ama sonuçta koca Thor bildiğiniz ampute oluyor. Bu yüzden herif niye komadan uyandım derdinde. Sürekli sıkıntılı. Sana daha evi aldık. Görüyorum. Burada sakin sakin yaşarsın, yoga falan. Köpeğin de içeride. Duyuyorum. Ay sürekli ters ters konuşup durma be, yeter. Hayatım götten tekte yedi. Gömleğini sikti. Ne anlatıyorsun lan? Donmuş gölde balıklar tutulur. Karlar kürenir. Köpeğin yanına eve iki tavuk alınır. Birlikte mutlu, sıcak, saçma bir yuva oluşturulur. Tabi bu sakinliğin içine sıçacak bir haber gelmez mi? Gelir. Şimdi olay şu. Bu Gürcü örgüt liderinin karısı ve iki çocuğu hapishanede onunla birlikte yaşıyor. Ama adam karısını öldürecek. Bu kadın da bizim Thor abinin baldızı. Sonuç, sana bir iş teklifi getirdim. Yerin kulağı var, benim de kulağım var. Peki ben yer miyim? Yemem. Kafada tahtalar da eksilmiş, çok iyi. Siktir git. İş eski karından oğlum. Eski karısı bu abiyle haber yollamış. Karıdaki kibire bak, kendisi de gelmiyor. Haber yolluyor. Bu da mal olduğu için çok da umurunda, bana lan boşanırken de bir ton şey verdim zaten. Haram zıkkım olsun demiyor. Baldızı kurtarmak için Rocky Balboa eğitimlerine başlıyor. Ve bir süre sonra oluyor Extraction 2. Bu yapımda en sevdiğim şey aşk yok amına koyayım. Azıcık ders alın lan. Size diyorum bakmayın böm böm. Bak aşksız da film yapılabiliyor. Bizim Thor ekibiyle beraber kadının olduğu hapishaneye baya tipik Hollywood havalarıyla yok kameralar kapandı vesaire bam güm giriyorlar. Hadi gidiyoruz. Aa kalk oğlum, Thor geldi. Peki babam? Kalk kızım yerine yat. Ay kalk kızım gidiyoruz hadi. Hacılar bizim Thor'un kadınla uşakları hapishaneden bir çıkarma sekansı var. Bu adam yani yapımın yönetmeni la tek plan çekmiş oğlum. Aslında tek plan gibi göstermiş. Yani bilmeyenler için aslında bazı geçişlerde sahne bitmiş ama öyle bir vermişler ki tek plan gibi olmuş. Ve bu sekans toplamda 21 dakika tek plan izletiyor oğlum. İlk yapımda da böyle bir şey denemişti. Ama meğer o baya fragmanmış.
Bu yapımda işin bokunu çıkarmış. Böyle yönetmenin taşaklarını alıp gargara yaparsın. Ben izlerken orgazm yaşadım la. İlk yapımın parodisinde de söylemiştim. İzlemeyenler için tekrar söylüyorum. Bu adam bu yapımın yönetmeni ama normalde aksiyon koreograficisi. Bu yapımdan önce dünyayı dövüştürmüş. Hugh Jackman'ın Wolverine filminde dublörlüğünü yapmış. Extraction 1 ve 2'den önce sadece 5 tane kısa film çekmiş. Kalender yetenekli adamın hasıdır. Tekrar ediyorum bak. 21 dakika tek plan sahne. Yapım zaten 120 dakika. Gidin kamera arkalarını izleyin zira bu inanılmaz bir olay canlar. Bizim Thor abimiz filmin adı Extraction olduğu için hapishanede kim karşısına çıkarsa herkese çıkarıyor ve gösteriyor. Kalkanlarla milleti döve döve hapishaneden kadını ve çocukları çıkarıyor. Arabada, kavgada, trende tek plan çekilerek bu kaçış sahnesini yapan yönetmenin tekrar yanağının gıdığına uzanan kısmından öperek hikayeye dönüyoruz. Şimdi bunları bizim Thor kurtardı ya. Baya 26 dakika 7 düvelle savaştı adam. Şimdi bu uşak babası tarafından annesinin öldürüleceğine inanmadığı için bu kurtarma operasyonunu babası yaptırıyor zannediyor. Ama sonra... Babam nerede? Baban yok oğul. Nasıl yok? Baban yavşaktı, öldü. Tüm yavşaklar ölüyor mu? O ne demek anne? Artık bu adam benim babam mı? Olamaz. Olamaz. Bu adama veremezsin anne. Bir dur amına koyayım, bir anana bak bir bana bak ya. Ben ananı siker miyim? Bir de babası olacakmışım. Benim çocuğum bu kadar çirkin olur mu lan? Tabi şimdi bu uşağın babası Gürcistanlı mafya. Yani Gürcistanlılar bile şaşkın bizden mafya çıktı diye. Adamlar Rusya'ya bayramlarda abi harçlık versene falan diye yaşıyor. Yapımda bildiğin azılı örgütler amına koyayım. Amca babam annemi öldürecekmiş. Yalan, inanma öyle şeylere. Doğru mu? Söyle çabuk. Oğlum babanı öldürdüler. Derdini siktiğim. Neredesiniz siz söyle. Havada. Navigasyon anlatım şekline sokayım. Nereye gidiyorsunuz oğlum onu söyle. Tabii ne oluyor? Merhaba biz Efektis helikopterini gören Thor abi hemen hazırlanıyor. Zira şehrin ortasında bildiğin asker kılığındaki Gürcistanlı örgüt mekana girip bunları katledecek. Oğlum amcana yerimizi mi söyledin sen? Onlar benim ailem. Sen benim amımdan çıktın gerizekalı oğlum benim. Yatın Gürcüler. <laughs> Gürcüler ne amına koyayım, sinirim bozuldu. Irkçılık yapmayın. Gülmeyin oğlum. Adam bize Neo'nun Morpheus'u kurtarma tarifesini uyguluyor amına koyayım. Tabi binadan kaçmak için arabalara binecekken zeka yoksunu velet amcasına kaçıyor. Thor abinin sabrı da bir yere kadar tabi, artık siktirsin gitsin mal modunda. Çatışmalar patlamalar falan derken diyoruz ki bu memlekette bir emniyet teşkilatı yok mu? O sıra yalandan bir iki polis geliyor. Tam ne oluyor lan derken onlar da Gürcüler alıyor. Hayır, çatıştıkları binada da ne müşteri ne çalışan hiç kimse yok. Merak ettim. Binanın etrafındaki şehre bir bakayım dedim. Ulan araba bile geçmiyor. Neredesiniz la siz? Amcam annemi öldürür mü ya? Herhalde oğlum, annen kevaşenin önde gideni. Hı. Bravo evladım. Amcan ve örgütünün şerefsiz olduğunu nihayet anladın anasını satayım. Çatıdan helikopterle kaçtıkları sırada Thor abinin gay arkadaşı vefat ediyor. Ekipten olan diğer abla da bu durum karşısında helikopteri kullanırken hüngür hüngür ağlıyor. İşte profesyonellik diye buna der. Daha evine geldiklerinde ise Thor abinin eski karısı gelmesin mi? Aha diyoruz, gereksiz duygusal aşk sahnesi ama... Abla.
Keto. Keto mu? Bu karının adı Keto muymuş? Tamam canım, taşlar şimdi yerine oturdu la. Ben de diyorum lan elin Amerikalısı ne alaka, bu isimle zaten ancak Gürcü örgüt lideriyle beraber olabilirsin amına koyayım. Ayrıca bu sahnede eski karısının tam bir mendobur olduğunu da anlıyoruz. İnsan bir teşekkür eder adama. Kız kardeşini kurtarmış. Selam bile vermedi ya la. Bu arada Chris abi sen süper kahramanlık falan bırak reis. Gerçekten bak iyi de oyuncusun. Harcanıyorsun çoluk çocuk işlerinde vallahi ya. Şu yapımda adam ne güzel oynamış arkadaş. Bizim Chris de intikam yemini etmiş Gürcü telefonda anlaşıp bir uçak pistinde buluşuyorlar. Neden uçak pisti diye sormayın. Zira Thor abi de sormuyor. Mekana gidip ortalığı yaka yıka giriş yapıyor. Ama tabii finalde şöyle bir sahne yaşanıyor. Öldür hadi onu. Babanı öldürdü sonuçta. Üçüncü filmde oynayamazsın bak. Tabii uşak öldüremiyor ve amca tam öldürecekken içeriye bu abla girince bizim velet hatasını anlayıp adamdan kurtuluyor. Nihayet aralarında kısa bir boss fight başlıyor. E tabi Chris abi çok uzatmıyor ve kazanıyor. Yani adam ölmemesi lazım. Extraction 3 gelebilir. Ben şaşırmam sonuçta. Hollywood seviyor bir şeyin bokunu çıkarmayı. Bak bunlara. Bazı aşiretlerde bu kadar çocuk yapan yok amına koyayım. Kısacası sattım Extraction 2'yi. Netflix ortamı bambaşka. Eğer 3'ü yaparsak çekeceğim filmi tek planda. Öldürmeyen senarist öldürmüyor. Ne başrolmüş arkadaş. Baldızı da kurtarsan eski karının surat taş. Temalı bu yapım bizim için. Film.